İnsanlar değil, dokunduğunuzda evet üç vardiya, altı gün makinalarımızın büyük
Üç var diye çalışıyor.
Hepsini alacağım, hepsini alacağım.
verisi, aldığımız veriyi, Hadoop gibi stres değerlerimizi buradan ilgili şey yapıyoruz. İstanbul Üniversitesi Teknik Üniversitesi ile büyük makinede Renault'un fabrikası mavi yakalı. Buradan soruyoruz, çalışalım. Volümü altı, çok
Mesele var.
şöyle bir şey, farkı şuraya. Bastırın, sıkı tutarak aşağıya doğru.
Şu an yaptığı işlem nedir Bakan Bey?
Bakan Bey,
Her şeyi tamamlıyor yani.
Bakanım orada.
Bitti mi şu anda?
Bitti. Şey, e, o K var. Bakın.
Nereden çıktı?
Bu yirmi diyelim. Yani şöyle yirmi beş yirmi civarında. Araç bir tane kullanılıyor. Bir siyah tuşa basarak.
Bitti mi?
Evet. Şu anda bunu kasasına koyuyoruz.
Neresi kasası?
Buraya.
Aldı mı?
Evet, evet, altta İstanbul. Zevkli şarkı biraz bakalım. Zevkli şarkı biraz bakalım.
Olmadı.
Komple, komple
Ya, buradan yedi. Kaç sene oluyor?
yirmi üç senedir buradayım.
yirmi üç sene.
Evet.
Patronla aran nasıl? Nerede patron?
Çok iyi. Çok iyi.
İyi mi patronla aran?
Evet, çok iyi.
Tabii tamamıyla tasarımından alıp sahip farklılaştı. Burada yerleştiriyoruz. Yaparken bu teknoloji saniyesinde yüz yirmi saniyede ışıktan yanıt veriyor. yirmi dört tane teknoloji yapıları altmış saniyede öyle ürettiği üç dakikada sağlam parçayı çıkarıyor. Aracının aynı montajını tek eksende koyarak o metalin komple dayanımını sağlıyor.
Şunu siz mi tasarladınız?
Tabii. Bu da o civardadır. Yani yirmi beş otuz, bu ya otuzdur bu.
yirmi beş dolar.
O öyle. O da gördüğünüz gibi üst katta performans göstergesi çıkarken
Bizi tercih ediyor.
evet.
Ne sizin farkınız?
Bunlar o kadar hassas ki mesela bir yerinde bir nokta var diyorsa biz bunu hemen gösteriyoruz fotoğrafını. Bizden öyle gelmemiş, sizde olmuştur diye. Full entegre.
Entegreyiz zaten. Full entegre, endüstri full entegre. Bakın şimdi şeyi göstereceğim size. A S V'si.
Şu şeyde kayıtlı.
Yani gördüğünüz Tabii.
Onların bütün tasarımını siz mi
Yani tabii ki
Plastik değil, ayrı ayrı parçalar yapıyorlar.
evet, ahşap birleştiriyorlardı.
Air Burada da aslında böyle olmuyordu. Bu ayrı bir parça oluyordu hatırlarsanız.
Doğru, evet.
Evet, evet.
Şimdi böyle olunca daha güzel bir görüntü veriyor.
Tabii yüzeyleri hissedemiyorsunuz. İçin bu sofbak şey, lüks araç için.
Şunu anlayabilirsiniz belki.
Mekanizmasını da koyup takıp ama şu katlama işini insan eli değmeden tamamıyla makine deri T M P denilen tetikleri.
Bu da
T M tetikleri e,
Ne bitirdik mi? Yok ya.
Fark Holding'in birçok sektörde aslında faaliyet gösteren Fark Holding'in farplas e, fabrikasını ziyaret ediyoruz. Burası e, özellikle otomotiv endüstrisinde kullanılan e, plastik parçaların e, tasarlanıp üretildiği bir fabrika. E, tabii tasarım kısmı aslında otomotivin en önemli alanlarından bir tanesi. Farplas deyince ben de biraz önce e, arkadaşlarla tabii muhabbetini yaptık. E, aklımda bir plastik parçalar üreten bir fabrika vardı. Ama bugün geldim gördüm ki özellikle mühendislik alanında, tasarım alanında dünya devi otomotiv endüstrisinin e, firmalarıyla oturup otomotivinin tasarımından ta konsept aşamasından itibaren e, bir otomobilin içini dışını tasarımında e, mühendisliğini yapan, tasarımını yapan bir fabrikadan, bir e, firmadan bahsediyoruz. Tabii bu çok değerli bir şey. E, bildiğiniz gibi otomotiv endüstrisi dönüşüyor ve bu dönüşümde de özellikle yerli tedarikçilerimizin, yerli üreticilerimizin daha fazla katma değer sağlaması gerekiyor. Bunun yolu da elbette mühendislikten ve tasarımdan geçiyor. İşte Farplas dediğim gibi uluslararası markalarla oturup Bir otomobilinin en konsept aşaması, yani ilk aşamasından itibaren masaya oturup otomobili tasarlayan, mühendisliğine e, katkı sağlayan ve daha sonra üretimini yapan bir firmamız. Bildiğiniz gibi e, Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu da e, bu dönüşümü yakalamış, endüstrideki elektrikli araç ve otonom araç dönüşümünü yakalamış bir projemiz. Tabii Farplas'ta e, bu projenin önemli e, paydaşlarından bir tanesi. Burada e, Türkiye'nin otomobiline e, yaptıkları katkıları da kendilerinden dinledim. E, İnşallah Türkiye'de otomotiv endüstrisini çok daha iyi yerlerde görmek istiyoruz. Bir kere şu anda yakaladığımız otuz otuz üç milyar dolarlık ihracat rakamından geriye gitmeden biz Türkiye olarak e, daha fazla ne katma değer üretebiliriz, daha fazla nasıl ihracat yapabiliriz, bunun derdindeyiz. İşte Farplas'ta e, hem ciro anlamında hem ihracat anlamında hem de dünyanın e, çok farklı bölgelerindeki hem mühendislik ofisleri hem de üretim tesisleriyle bizim e, otomotiv endüstrisinde e, önemli paydaşlarımızdan bir tanesi. E, ben tabii e, burada üretim süreçlerinde gördüğüm özellikle otomasyon anlamında e, hem de dijitalleşme anlamında Türkiye'ye örnek olabilecek çalışmalardan da gerçekten etkilendim. İşte arkamızda görüyorsunuz e, altı saat içerisinde Türkiye'deki üretim tesisine yetiştirilmeyi bekleyen ürünler var. Burada dijitalleşmeden sonuna kadar faydalanılıyor. Otomasyondan sonuna kadar faydalanılıyor ve özellikle e, e, verimli üretim teknikleriyle e, dediğim gibi Türkiye'de otomotiv endüstrisinde e, çok önemli bir firmadan bahsediyoruz. Ben gerçekten hem böyle bir tesisi hem böyle bir know-how'ı, üretim kabiliyetini Türkiye'ye kazandırdıkları için hem de bu mühendislik ve tasarım becerileriyle dünya markalarıyla çalıştıkları için kendilerine müteşekkirim. İnşallah önümüzdeki dönemde de kendileriyle önemli işler başaracağız.
Otomotivde iç ve dış plastik bazlı e, kompleks parçaları üretiyoruz. Yani bunlar nedir? E, kokpit dediğimiz içeride sürücünün etrafında olan bütün kontrol paneli, kapı panelleri, ortadaki konsol, üstteki aydınlatma, havalandırma üniteleri, bütün bu iç tasarımı, yani şoförün dokunduğu, sürücü deneyiminin yaşandığı her türlü parçada tasarımdan üretime kadar e, tüm O E M'lere destek veriyoruz.
Son dönemde de tabii ki ülkemizin aracı TOGG içinde aynı tasarımı yaptık. Onlar için yepyeni bir model, bir kokpit tasarladık. Onun dışında da yine spoiler, charge point noktası ve üstteki anten üniteleri gibi farklı parçalarla yine TOGG'la çalışıyoruz. TOGG bizim için sadece bir araç projesi değil, aynı zamanda bir dönüşüm platformu. Bu dönüşüm platformunda da bizim yeni nesil araçlara yaptığımız çeşitli inovasyon örneklerini, çeşitli teknolojik örnekleri oralarda deneme, oralarda kendimizi ispat etme imkanını bulduk. O açıdan da e, bu fırsatı bize sağlayan e, TOGG'a da ayrıca teşekkür etmek istiyoruz. Tabii Farplas sadece e, bildiğiniz, gördüğünüz bu araca dokunduğunuz parçaların dışında artık kendisini aracın elektronik, software ve onunla bağlantılı iş modellerinde de ispatlamak ve mobility dünyasında da önemli bir oyuncu olmak için hem e, ilgili insan yatırımını, hem kaynak ayrımı, hem de bununla ilgili Ar-Ge çalışmalarını yürütüyor. E, bizim yaptığımız bugünkü işlerin mükemmelleştirirken gelecekte de var olabilmek için e, ileriye yönelik e, inovasyon e, çalışmalarını sürdürmek. Bütün amacımız bu. Bu doğrultuda çalışıyoruz. Yani biz Türkiye'deki bütün e, otomotiv e, firmalarıyla çalışıyoruz. Onlarla bağlantılı olarak da yurt dışındaki firmalarla e, çalışıyoruz. Yani Türkiye'de mevcut olan on altı tane e, ana sanayinin aşağı yukarı tamamıyla çalışıyoruz ve ağırlıklı olarak da yurt dışında işte Renault ile bağlantılı Dacia, e, Ford'la çalışıyoruz, yurt dışındaki Ford'la çalışıyoruz, yurt dışındaki Toyota ile çalışıyoruz. Hatta e, yurt dışındaki Tesla ile de e, çalışıyoruz. E, dolayısıyla geniş bir range'imiz var. E, bugün Türkiye'deyiz. E, Romanya'ya adım attık. Orada üretim yapıyoruz. Slovenya'da bir tesisimiz var. Tayland'da Ocak ayında üretime başlıyoruz. Kore'de mühendislik ofisimiz var. Fransa'da mühendislik ofisimiz var. E, İngiltere'de e, mühendislerimiz çalışıyor. Almanya'da mühendislerimiz çalışıyor. Bizim amacımız mühendislikle büyümek, mühendisliğin getirdiği imkanlarla da üretime devam edip imkanlarımızı arttırmak, dünya çapında küresel bir firma olmak.